İdam caydırıcı olamaz mı? Bazıları için olabilir ama şu olaya nasıl idam caydırıcı olabilir mesela? Herif önce karısına sıkıyor, çocuğuna sıkıyor, en sonunda kendine sıkıyor. Herif zaten ölecek. Herif öldürüyor, kendini öldürüyor yani. Hadi bak, idam sisteminin müthiş çalışacağını düşün. Haksız kimse asıl idam edilmeyecek. Sadece hak edenler ve gerçekten kanıtlananlar, suçsuz kimseye dokunmayacak, tamam mı? Müthiş çalışacağını düşün hadi sistemin yersen. Herif önce karısına sıkıyor, çocuğuna sıkıyor, kendini sıkıyor. Al idam. Ne işe yaradı? O yüzden sen suç işlemeden onu çözebilmen lazım. Yani o insanı artık rehabilite mi edeceksin, eğitecek misin? Ki bununla ilgili dediğim gibi sadece bu işin sosyolojisiyle alakalı bile bir sürü yazılar. Ben geçen bunu yazmadan önce biraz açtım okudum. Bir sürü yazılar, bunun üzerinde çalışan bir sürü bilim insanları var. Onları da onlar yapacak yani. O işin uzmanı ben değilim. Ben sadece okuduğum, aldığım, kendi fikrimi söylüyorum. <clears throat> Alıntılar, yorumlar çorap kokuyor. Sustursaymış diyen var. Biz susturmak zorunda değiliz ama siz insanları taciz etmemeyi öğrenmek zorundasınız. Kişiyi engelle oyuna devam et mantığıyla olmuyor. Bir kelime etmesi insanın bütün sinirini zıplatıyor. Vallahi canıma yettiniz. Davarlar demiş Pelin. İyi demiş Pelin, öyle deme şey, laf atıyorlar sonra. Videoyu paylaşma amacım da paylaşan arkadaşın yayılmasını istemiş olması. TikTok'ta bir video gördüm. Bu ne?
Beyza! Trans mısın lan?
Smoke al kanka.
Nesin o ses ne? Kız mı erkek mi? Trans mı? Gay mi? Les mi? Ne? Her bakacağım memişlerine. Şey,
Nerede yaşıyorsun Beyza?
ne kadar havadasın orası bak ya. Çok sinir olan böyle tiplere Beyza'mış. Ne yapayım lan? Kız sen kızsın. Ben gay seviyorum.
90 kilon var senin ha.
İyi gördü, iyi gördü. 90 kilo.
150 gramcı koktu amına koyayım ortalığı.
Elmas yaparım seni.
Beyza ben radyantım. Bu siktir et, tamam mı? Gel girelim. Bir tane koyacaksın ağzına.
Cevap vermediğim için bir tane ağzına koyacağım diyor.
Beyza. Beyza neden ses vermiyorsun mesela şu an?
Kanka havalı oluyor ya. Sal şunu.
Hayır nesi havalı oluyor kanka? Sen tam alır görmüşsün amına koyayım ya.
Sormak istedim sadece ya.
Harbi diyorum kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beyinsiz orospu.
Diyor oğlum.
Wow.
Beyza, BBL Beyza. BBL Beyza Kılıç.
Bugün de Beyza.
Saldıranlar kazandı.
Oğlum taşıdık lan.
Boost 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 boost. Hello boost.
Her yerdeler, bitmiyorlar ki. Alo Dampi. Neredesin aga? Banlarlar kurtulurlar da işte. Ne diyeyim ya arkadaşlar, ne diyeyim, her yerde. Ben bunlar şimdi şöyle. Tabii ki bu hanımefendi bunlara alışmasın. Dava açacaksa dava açsın, gereken yapılsın da. Oyun oynayıp da hatta oyun oynamada gerek yok. İnsan içinde bulunup böyle şeylere maruz kalmayan insan var mı ya? Bitmiyorlar abi, bitmiyorlar yani. Her yerde, her şekilde varlar.
Heh. Hayatlarında kız sesi mi duymadılar? Bu tripler ne anlamıyorum ki işte. Muhtemelen. Kız kız geldi beyler. Kız kadın var arkadaşlar. Kadın kadın arkadaşlar. Kadın kadın. Kadın var arkadaşlar. Kadın sesi duydum. Oyun aptallara karşı susturma özelliği vermiş. Neden canlı yayında mute atmak yerine onları dinleyip ağlıyor? Nasıl drama kasacak? Keşke mute'lasaydı diyenler lütfen şu söylediğiniz şeyden biraz utanın. Düşünün, mute'layıp geçmek çözüm değil. Bu tarz tacize kadınlar her zaman uğruyor. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, vallahi bu, ya evet bu çok kötü bir şey. Evet kadınlar da uğruyor biliyoruz ama yemin ederim bunlar erkekler de <laughs> maruz kalıyor. Samimi söylüyorum. Çünkü bunların dertleri insanlarla. Söylemek istediğim bu. Yazık artık yani bunlar insan artığı. Ne diyeyim? Ahmet abi ne diyorsun? Bu ne abi? Ahmet abi atmış. Yeni oyundayken sanırım. Jahrein memesi sarkıyor. Jahrein'in memesi sarkıyor. Açmadım abi. Canberk, Ranknela, Jaho, domuz, öldün la domuz. Yani bundan bahsediyorum. Tam olarak bundan ve bundan bahsediyorum. Aptal herifler ya. Biz de CS oynarken ben biraz daha böyle şey konuşuyorum ya. Benim bazı harflerim yumuşak ya. Gay may diye yürüyorlar <laughs> CS'de. Çünkü böyle böyle konuşmam falan lazım hani. İnsan olabilmek için. Yoksa beyefendiler yapıştırıyorlar. Aa yumuşak gay falan diye. Diyorum eyvallah. Rank ne koçum? Super Psycho iyi de Valorant infolu oynanır. Niye mute'lasın ki demiş. <laughs> Cruz aramıza katılmış. For Casper 3. ayını kutlamış. Zerat Albayrak. Merhaba, seni beğenerek takip ediyorum. Orada manitayla ayrıldık. İki paket pudra aldım. Kafa dağıtacağım şimdi. Asıl sorun halkın vasat zihniyetine iyice oturmuş olması. Adam gelmiş pahalı yemek. Efendim amirim buyurun. Aleyna aleykümselam. İyidir, yayındayım. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır, niye ki? Niye? Ne oldu? Niye oradasın? Ha, ha anladım baba. Yemek yiyip gitmedin mi? Göndereyim ya, ayıp ediyorum. Şey adresi at bana, ben yayından sonra halledeyim. Tamamdır. Ayıpsın, tamam tamam.
Emniyet polis evindeki polislere niye yemek vermiyorsun? Hı? <laughs> Babam lan babam. <clears throat> Ağzından küfür düşmeyen yayıncıların da acayip payı var bu zorbalıkta. Ya kanka hadi siktirin gidin, bu aralarda takmışlar küfreden yayıncılar, küfreden yayıncılar. Ya bırakın be abi ya. Ben şurada bir şey görüp ya da ayağım elim bir yere çarpınca hay amına koyayım ya da bir şeye yani oyun oynarken hay amına koyayım falan dememle bireye değil. Bakın bir insana değil. Ne alakası var abi, yapmayın ya. <clears throat> Yani bütün suç küfürlerde. Her şeyi hallettik, bir de bu tayfa çıktı bu arada. Sana söylemiyorum. Twitter'da falan da bazı taglerde görüyorum böyle. Hep bu küfür, he he küfürlerden. Hep bütün bu tür ülkedeki bütün problemleri hallettik, küfür kaldı. Bak sen.